Arabadan in, gelsenize, gidiyoruz alana.
Baba derem
Arkadaşlar gelir misiniz? Arkadaşlar gelir misiniz?
Geliyorsunuz mu?
Lütfen. Dur gelin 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 gelin. Gel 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 gel.
Nereye gelin, biz öldük ya.
Gel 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 gel.
İnşallah.
3 numara hemen hemen
İyi.
Ali Osman çıkar mısın?
geliyorsun ulan.
Bana sal. Bana sal drop'u ama.
Tamam tamam, bırakıyorum sadece.
Ben aldım bak.
Bakacağım drop'a ne var ne yok.
AVM'yi sal ya. Ne yapıyor?
Ne abi?
Gel gel gel, siz de gelin.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Siz de hadi çabuk ya.
Bugün bir pubg Mobile serisiyle birlikte <laughs> tekrardan karşınızdayız. Bugün daha farklı bir oyunla insanlar trolleyeceğiz.
Birini bayılttım. Gel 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 gel.
Trollemede de Kerimcan'mış, oymuş, işte top gibi davranmak gibi bir şey yapacağız işte. O zaman bu arada Miramar haritasından Squad'a girdim ki biraz neşeli olsun.
Gel kaldırıyor gel.
Artık video çekmekten yani, biraz da insanlar trolleyeceğim.
Gel gel kaldırıyor adamını kaldırıyor gel.
Tabancaymış, tamam. O zaman buyurun geçelim diyeceğim. Dur hatta şunlara doğru düzgün bir kumpas yapalım, dur.
Buradalar, karşıdalar. Yukarıya koş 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 koş.
Tamam, kimse yok.
Yukarıya koş.
Bu kadar söylüyorsun, çık.
Gel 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 yukarıdalar gel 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 bu bana doğru gelin.
Hadi. Bu 3 numara çok konuşuyor. 3 numara çok.
Burada. Merdivenden gel beni kaldır. Gel beni kaldır.
Neredesin?
Merdivenden çık karşında. Gel. Karşında.
Dur bir dakika. Şunu kaldırayım.
Bravo lan sana.
Şunu kaldırayım. Şunlarla doğru düzgün bir oyun oynayalım.
Bravo.
Bir dakika.
Bana kit at. Bana kit at. Bana kit atar mısın?
Kitap atmıyorum, atmıyorum, atmıyorum.
Kit at.
Çok konuşuyor ya. Lan bütün rootlara yapıştın ha. Tamam, 6x.
Bir dakika ben de bir şey aldım. Bir dakika.
Bırakır mıyım hiç? <laughs> Neyse ben mikrofonu açayım. O zaman başlayalım hemen. Aa, şunu mikrofonu bir açayım. Şu 3 numaradan çok ses geliyor. Başlıyoruz o zaman. Selam.
Altın.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Bir numara sesim geliyor mu?
Ha bu.
Bir numara.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Tamam tamam, çok teşekkürler. Aa vuruyorlar aa. Efendim canım. Mikrofonunu kapatırsan çok sevinirim. Çok ses geliyor çünkü ben açsam benimki de gelir.
Oğlum.
Karşımızda adam var ha. Ver ver sat sat.
M416 var isterseniz.
Yok canım, sağ olasın. Aa. Gördüm.
Selamun aleyküm.
Bot o bot.
Öldürün onu.
Got mu? Got nedir be? Ghost denilir canım, Ghost. Tövbe estağfurullah. Bak 3 numara kaşınıyorsun bak Kro. Bak çok kaşınıyorsun, kaşırım seni, tamam mı?
Oo, davet.
50 numarayı fişek attılar, tabanca attılar. Hadi arkadaşlar drop'a gidelim, drop'a gidelim. Ah, drop, uçak geliyor.
Niye böyle konuşuyorsun?
Benim konuşmam böyle. Yani olamaz mı? İnsanlık hali yani. Efendim canım.
Nerede oturuyorsun?
Ben Adıyaman'dayım.
Sedat خیلی ضعیفه.
Ben Adıyaman'dayım.
چی؟
Tanrı seni korusun.
Adıyaman, Adıyaman.
آره بیا بدم. بیا پایین.
Bu arada siz biliyor musunuz ben Kerimcan hayranıyım.
Ben de.
Aa vallahi çok seviyorum ulan var ya. 3 numara hemen hemen geliyorsun
بگیر.
Ali Osman çıkar mısın?
ulan.
Bana sal. Bana sal drop'u ama.
Tamam tamam, bırakıyorum sadece.
Ben aldım bak.
Bakacağım drop'a ne var ne yok.
AVM'yi sal ya. Ne yapıyorsun ya?
Ne AVM'si? AVM mi vardı?
AVM'yi sal ama.
AVM mi vardı?
Yok muydu?
Allah Allah. Aa belimde varmış, dur.
Ama yaptığın piçlik ama.
Bak lütfen, Müslüman bir insan asla küfür etmez.
Tamam, AVM'yi salar mısın?
AVM'yi salarsam kaçar ama.
AVM'yi verebilir misin?
AVM'yi salarsam kaçar.
Verebilir misin? Gitti AVM'mi aldı ya. Her şeyi aldın ama.
Lütfen. Ya ben size ne diyorum, siz ne diyorsunuz? Ben Kerimcan. Ulan sen var ya 3 numara çok kaşındın. Gerizekalı dur. He?
Ana!
Özür dile hemen. Hemen özür dile.
Özür dilerim.
Yo, Kerimcan'dan da özür dile.
Özür dilerim. Ama AVM'yi ver.
Tamam yok, Kerimcan'dan da özür dile.
Özür dilerim.
Hepinizi bombalarım, çekil.
Özür dilerim.
Çekil.
بله.
Tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Kerimcan'dan da özür dile.
Kerimcan'dan da özür.
Lan bıraksana bunu. Dur.
Tamam. Atmadım bak. Tamam mı? Atmadım. Kerimcan'dan da özür dilersen böyle adam ederiz.
Bana kit verin. Bana kit verin, kit verin.
Kurtardım sizi. Tamam dur vereceğim, dur.
Kitim yok, kit verin. Kit verir misin?
Tamam dur vereceğim, gel.
Bana kit verin.
Al bir tanesini kullan, bana ver. Bende de yok çünkü.
Al. Gel al.
Teşekkürler canım. Evet arkadaşlar. <laughs> Yani PUBG Mobile'da kolayca bir M249'a ve AVM'ye böylece sahip olduk. Bu puşlar bana, bu puşlar var ya, hepsi bana şey olmuş.
Ya o AVM'yi bana salsana ya.
Bombayı atayım da elinde patladı.
Bana salsana o AVM'yi.
<laughs>
Hadi ya.
Ya var ya.
Hadi gelin bu tarafa.
AVM.
Ulan bana karşının sonu var ya, ölümdür lan.
Geliyorum
<laughs> Lan ne eğlenceli geçti lan.
ben.
Ay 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 ay, şey mermisini atıyordum. Ulan var ya, AVM en çok da AVM şey yap. Valla bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız sadece bir abone olmanız yeterli arkadaşlar.
Ali Osman. Ali Osman.
Valla Ali Osman'la başına taş düşer lan.
Ali Osman.
Hiç duymayacağım. Duymayacağım. Hadi valla bu oyunda da bir dakika lan, ben orada bir şey gördüm ama dur ben mikrofonu açayım, hemen başlayalım o zaman.
Sesin geliyor mu? Ali Osman sesin geliyor mu?
Şu arkadaşlar Ali Osman diye tutturdu.
Araba geliyor. Buraya doğru araba geliyor. Gel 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 gel.
Hemen şuradan mikrofonumuzu açalım.
Burada. Üf,
Ya gelebilir ya, gelecekse göreceği de var arabanın.
buradalar. O AVM'yi bana verseydin görürdün.
Bak havada tutarım seni. Şşş. 3 numara mikrofonu kapatır mısın? Ben de açarsam var ya bütün dünya şey olur ha. Aa. 556 merminiz var mı arkadaşlar? Lütfen istirham ediyorum.
Var ama sana yok. Var
Bende var, gel vereyim.
Ama lütfen çok teşekkür ederim kardeşim ya.
ama sana yok. Var var gel. Tamam tamam. Gel gel adam var. Gel adam var gel. Adam karşımızda gel.
Nerede?
Geldim.
Bak şu tarafta. Bak sıkıyorlar.
Bekliyorum kardeşim.
Sen
Bu
Ne doğru.
mermi mi istiyorsun?
arada evet, sana zahmet.
Bak burada.
Thank you very much. Hangout Comfort. Aa, adam sesi geliyor.
Ne diyorsun?
Adam sesi sen mi geliyorsun kuş? Bu arada var ya, Kerimcan çok hayranıyım ya. Kerimcan bir tane bir tane. Onun ikincisi yoktur yani. Siz seviyor musunuz?
Gel gel burada adam var. Başlar. Tamam tamam gel gel burada adam var gel.
Onu
Nerede adam?
Burada bu evde ya. Gelin artık. Koşuyor bu ya.
Ha çatıya çık.
Bir saatten sonra bakıyorum 3 numara da şey koşuyor ya. Nerede adam bir görür. Aa şurada sıhhiye var. Nasıl gördüm lan? Bir saatten sonra bir numara da baktım koşuyor. <laughs> Ulan şu elle de birine sıkıyorlar ama ben şu sıhhiyeyi almam lazım.
Çıkın ona.
Hiç kitim yok.
Öldür onu. Yok.
Bir kişi daha var.
Var ama karşımızda dağda.
Enemies ahead!
Karşımızda dağda ya.
Ya sayı söyler misin kardeşim?
10 dağda 10 dağ.
Ya Kro musun?
Bir kişi var orada. Ha oldu mu?
Kro musunuz nesiniz ya Kro?
Bana mı diyorsun?
Ya evet ya, niye söylemiyorsun ki?
Niye öyle diyorsun? Ben sana dedim mi?
Yani sen bana demedin ama.
Sen nesin? Bak geldi karşımda.
Ama böyle olmuyor yani.
He. 7 kişiyi öldürmüşüm şimdi. Niye boş yapıyorsun?
Aa ben de 12 kişi öldürmüşüm ayol, nedir yani 7. Ay.
Sen öldürdüğünde ama bottur ama.
Ya bot veya şey kill mi değil mi? Yani macun yerine mi koyuyorsun sen killleri?
Aynen.
İyi, git dişini fırçala o zaman. <laughs> Ulan var ya o bomb.
O bombayı ona kim attı? 4 numara attı.
Ulan.
4 numara attı 1 numara.
Oğlum 4 numara nerede, o nerede lan? Bak 3 numara sen gerçekten.
Adam var ha şu dağlarda.
Enemies ahead!
Oğlum dağlarda adam var.
He.
3 numara bak sana son deyişim şu an.
Ben hileyim hileyim.
Şu an 7 tane bombam var, tamam mı? Bak seni gerçekten bombalarım bak, tamam mı? Geç önümden.
Ne dedim ki ben şimdi?
Geç önümden lütfen, bak ben atmayacağım. Ben bot ma.
Atmıyorum bak. Alan var. Gel gel bin alana gidelim.
Ben bomba atmam ama sen hainlik
Olan ne yap? Ali.
Gelin beyler siz de gelin.
yaparsın.
Gelin gelin. Gelin. Arabadan in, gelsenize gidiyoruz alana.
Baba darem çi
Arkadaşlar gelir misiniz? Arkadaşlar gelir misiniz?
Geliyorsunuz mu?
Lütfen.
نمیدونم که.
Hadi gelin.
Hadi gidelim hadi.
Bin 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 bin.
Güzel team, güzel team.
Sürün, birisi arabayı
Tamam tamam. Arabayla gelir zaten o.
داره داره اون یک.
Evet arkadaşlar biz hemen safe'e doğru gidelim.
Aynen.
Win'liğe doğru. Hem win'imizi almış oluruz hem de güzel bir komik bir.
Ya 4 numara kaldı, onu alsanıza.
Ya.
Benim canım da gidiyor bir dakika.
Ya alırız canım, onun orada arabası var zaten.
Aynen buggy var.
اونجا ماشین هست، سوار شو بیا.
Evet arkadaşlar, seyfe zaten seyfe girdik dedik de hemen neyse win yollarına hatta
چرا همونجا که ما سوار شدیم ماشین هست.
videoyu kesmeyeyim hatta hiç.
Bir kişi var he dağda, bir kişi dağda var.
Keseyim mi kesmeyeyim mi bilmiyorum ya.
Arkamızdalar. Önümüzdeler yani.
Enemies ahead!
Şu dağda.
Ya git sağa doğru dur.
Bak şurada.
Ya sen niye burada durdun ki ya?
İninde beyler.
آره اون فقط آدم رو می‌تونه ببینه.
Arkası.
Ulan var ya, kimlerle oynuyoruz ya?
Gibi.
Adamın üstüne üstüne bıraktırdı bizi ya.
Koş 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 koş.
Sen boş boş konuşma.
Koş koş hadi koş gidiyor. Allah.
Adam burada. Adam burada, adam burada. Ben vurdum onu ya.
15 oldu be. Bir tane daha var ama ya. Bana sıktı.
Koş bin. Bin bin bin. Binsenize gerizekalılar.
Bir dakika, bir dakika.
Ya bin bin, ortadasınız gerizekalı. La binin lan.
Bir dakika.
Lan binsenize.
Bir dakika.
Ya adam üstten sıkıyor, üstten sıkıyor.
İndim ben.
Kardeşim gelin ya. Oo.
Götür götür koş götür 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 götür.
Arabayı sürmeyin arabayı ya. Vallahi ben süreceğim ya.
Ya beni kaldırsanıza.
Ya gerizekalı. Nasıl kaldıralım seni? Mal gibi yerde durmuşsunuz, bilmiyorsunuz arabaya.
İn. Tamam dur dur.
Ya birisi beni kaldırsın.
Nasıl gelelim oraya? Dur sis bombam da yok. Hayırlı olsun.
Oradan.
Ben alandayım.
بابا این کسکش چیز داره. شماره 3 هک کرده بازی رو، می‌بینه کجا.
Ya basma 3 numara. Kardeşim bak şurada da adamlar var.
می‌گم دیگه.
Neyse dur şunları alalım dur. Dur gelin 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 gelin. Gel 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 gül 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 gül.
Nereye gelin, biz öldük ya.
Gül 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 gel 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 gel. Ya şu MK'lı var ya, çok tehlikeli ya. Safe'e gitmemiz lazım. Safe.
3 numara kanını.
Vallahi pis vuruyor, pis vuruyor. Vallahi mekalı. Buraya gelebilir misin? Buraya gelmen lazım diyeceğim.
Alamam.
Bak ben bu çukura gelmen lazım. 3 numara gel. 3 numara 100, bak 100 metre var, yetişirsin gel. 3 numara. Çukura gelmen lazım senin paşa.
Hadi Ömer.
Gitti gitti, alamadı. Dur bir dakika. Alamaz ya. Ama gitti yani bu. MG'lı var. MG'lı çok pis vuruyor. MG'lı var ya, pis etti. Orada sis bombam da yoktu. Sis bombaları son oyunlara daha şey oluyor. Bu çocuk yine iyi oynuyor biraz. Ama yani kaç kişiler bak git. Adam pis de sıkıyor. Bak sen niye iyi açmamış ki? Aa, bomba yanında patladı herhalde. Ulan. Vallahi hadi lan. Kaç kişiler ya bunlar? 3 kişiler ya o. Abi basman lazım. Senin şu an basman lazım derken.
Ah be.
Evet arkadaşlar.
Diğerini bayılmıştım.
Bu oyunda da gene birinci olamadık. Niye derseniz. Zaten bu oyunu ben şey diye hesaplıyordum. Kerimcan videosu falan, yani insanları trolleme videosu diye çekerim diyordum.
Kerimcan lan.
Lakin
Söylesene beni 2 liraya bağlasın.
<laughs> bu 3 numara var ya, çok fena. Bir Kerimcan videosu çekerim diye şey yaptım ben. Lakin valla ben binliğe kadar gideceğimizi hiç tahmin etmedim. Arkadaşlar orada arabaya binmedi. Arabaya binselerdi belki bir umuttu. Zaten o bir numarayı kaldıran giden arkadaş da orada öldü. Kaldık iki kişi, o MK'lı çok iyi oynuyordu. Evet arkadaşlar, bu oyunda da bir ikinci olduk. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.